Debriyajda kalkış yok. Ne yapacağız? Gaz desteği de sağlayacağız arabaya. Şimdi vitesi 1'e aldım.
Bir de
Evet.
hemen gaza geçiyorum.
Güzel.
1.2.
Tekrar dur.
Bir de.
Önce ne yapıyordun? Kavrama getiriyordun.
Sonra gaza basıyorum.
Kavrama gelsin önce. Gelsin. Burada dur. Sol ayak hiçbir şekilde aşağı ve yukarı oynamıyor. Tamam mı? Şimdi frendeki ayağı bırakıyoruz ve küçük devamlı bir gaz veriyoruz. Devamlı bir gaz. Devamlı. 1 santim debriyajı kaldırıyoruz. 1 santim, 1 santim, 1 santim bırakıyoruz. O kadar. Yani kademe kademe bırakıyoruz. Bir anda bırakmayacağız bunu. Bunu nerede ne zaman yaparsan yap asla stop etmez araba. Çok güzel. Hızlanıp 2'ye aldık.